Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
Selamlar güzel insan. Ne haber? Bugün sizlerle Yüzüklerin Efendisi'nin filminin geçmişini konu alacak olan Güç Yüzükleri dizisi hakkında konuşacağız. Bunun sebebi en başta Galadriel ablamızın da bizlere söylediği gibi eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan da yaşayan yok artık. Yani kısaca dizi hakkında bilgilendirmeler, bazı ufak tefek soru cevaplar ve küçük bir sohbet niteliğinde olacak bu video. İyi seyirler. Tekrardan merhabalar. Dizimiz yani Güç Yüzükleri iki Eylül iki bin yirmi ikide bizlerle birlikte olacak. Dizimiz hakkında genel bilgileri sizlere paylaşayım. Öncelikle dizimizin türü dram, macera ve aksiyon olacak. Dizimizin başlama tarihi iki Eylül ise hikayemizin mimarı olan Tolkien'in ölüm yıl dönümü olması. Bizlere böyle destansı ve efsanevi bir hikaye bıraktığı için kendisine bir jest niteliğinde yapılmış güzel bir hareket olduğunu düşünüyorum. Sanırım ölümsüzlük böyle bir şey. Beden toprağın altında çürümeye devam etse de bir şeyleri başardıysan ismin halen daha anılabiliyor olması. Bizlere böyle güzel bir eser bıraktığı için şahsım adına kendisine teşekkür ediyorum. Dizimize geçmeden önce birazcık film hakkında konuşalım. Biliyorsunuz Yüzüklerin Efendisi'nin filmleri üç filmden oluşmakta. Birinci seri Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşliği. İkinci seri Yüzüklerin Efendisi İki Kule. Ve son olarak üçüncü seri Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü. Aslında filmlerin diziyle pek bir bağlantısı yok. Yüzüklerin Efendisi'nin evreni üç çağdan oluşmakta ve filmler bize üçüncü çağın sonunu yani evrenin nasıl bittiğini anlatıyor. Dizimiz ise daha gerilere, yüzüklerin nasıl yapıldığına ve nasıl kullanıldığına dair bilgiler verecek.
Ve gelelim dizimize. Amazon'un bizlerle paylaşmış olduğu ilk görsel şu an ekranlarda görmüş olduğunuz bu fotoğraf. Resimde dikkatimizi çeken ilk detay önde duran kişi. Bu kişi sanırım yüzde doksan dokuz ihtimalle Galadriel. Ki dizinin ana başrolü olduğunu ve hikayenin çoğunluğunun onun etrafından şekilleneceğini zaten biliyoruz. Görselde ikinci göze çarpan detay şehir olsa da biz sağ tarafta parlayan ve ışıklarını daha söndürmemiş olan ulu ağaçlara dikkat kesilelim. Çünkü görselde asıl odak onlar olmalı. Bizlere çok fazla bilgi sağlıyorlar. Öncelikle ağaçların varlığı dizinin birinci çağı da konu alacağını bizlere gösteriyor. Ağaçlar sayesinde buranın Valinor olduğunu görüyoruz ve şehrin de Tirion olduğunu anlıyoruz. Görselden yola çıkarak diziyle ilgili birkaç teori daha söyleyeyim. Dizinin ilk sezonunun sekiz bölüm olacağı bizlere söylenmişti. İlk iki bölümünün bir buçuk saatten toplamda üç saat olacağının detayı da verilmişti zaten. İlk düşüncem geçmişi ufak tefek flashbacklerle bizlere gösterebilecekleriydi. Ama ağaçları gördükten sonra fikrim değişti. Dizinin üçüncü bölümde başlayacağını düşünüyorum. İlk iki bölümde detaylı ve film tadında bizlere her şeyi anlatıp sonra üçüncü bölümde asıl konuya gireceklerini düşünüyorum. Bildiğimiz üzere Yüzüklerin Efendisi filmleri aralıksız peş peşe çekilmişlerdir. Birer sene arayla beyaz perdeye taşınmış olsalar da aslında üç film de aynı zamanda çekilmiştir. Ve dizi ile film arasında olmaması gereken ufak bir durum var. Yüzüklerin Efendisi üçlemesi toplamda iki yüz seksen bir milyon dolara çekilmişken Güç Yüzükleri'nin ilk sezon bütçesi dört yüz altmış beş milyon dolardır. Bu durum beni biraz heyecanlandırırken birazcık da korkutuyor. Dizimiz daha ekranlara gelmeden rekor kırmaya başladı. Gelmiş geçmiş en yüksek bütçeli dizi olarak. Amazon bu dizi için ne zamandan ne de bütçeden kaçmıyor. Dizinin haklarını Kasım iki bin on yedide almış olmalarına rağmen dört yıl sonra sadece tek bir görsel sunuldu bizlere. Tabi kast seçimleri, mekanlar, yönetmen ekipleri ve korona araya girince işler beklenildiğinden biraz daha fazla uzadı. Ama neyse ki artık kısa bir zaman kaldı. Dizinin beş sezon süreceği söylenildi ama bence sekiz sezona kadar da uzayabilir. Çünkü dizi ağırlıklı olarak ikinci çağı konu alacak. İkinci çağı göz önünde bulundurursak ikinci çağ tam üç bin dört yüz kırk bir yıl sürüyor ve bizlere bu çağda anlatılması gereken çok olay var. Yüzüklerin yapılışı, Nümenor ve çöküşü, Elendil'in gelişi, Sauron'un Anator formunda oluşu, son ittifak savaşı gibi belli başlı durumlar.
Sauron'un Anator formu çok önemli. Çünkü aslında olay tam olarak da burada başlıyor. İnsan suretli Anatar, demirci elflerle anlaşarak büyülü ve kullananların kendisine güçler veren on dokuz yüzüğü yapıyorlar. Ve sonrasında Sauron hüküm dağında kendisine o on dokuz yüzüğe hükmedecek olan tek yüzüğü dövdü. Sauron'un ilk düşüncesi bu on dokuz yüzüğün hepsini elflerin takmasıydı ve onlara hükmetmekti. Ama tek yüzüğü dövüp parmağına taktığında elfler bütün gerçeği görüp ihaneti hissetti. Sonrasında elfler ve Sauron arasında bir savaş çıktı ve elfler savaşı kaybetti. Sauron savaşı kazandığında diğer on altısından ayrı olan üç elf yüzüğünün yerini öğrenemedi. Ama diğer on altı yüzüğü elflerden alarak yedisini cüce krallara, kalan dokuz yüzüğü de güce tapan insan krallara verdi. Yani dizinin bizlere anlatacağı çok şey var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.